Bu dersimizde onluk bozarak çıkarma işlemi yapacağız. kırk üçten on beşi çıkaralım. üçten beş çıkmaz. üçten beş çıkmadığı için komşuya gidip bir tane onluk alacağız. Burası üç. Burayı bu şekilde yazıyoruz. Komşudan da bir onluk getirip buraya yazarsak burası on üç olur. Ama komşumuz bize bir tane verdiği için komşumuz da bir tane azalacak, üç kalacak. Şimdi on üçten beşi çıkardığımızda geriye sekiz kalır. üçten bir çıkardığımızda geriye iki kalır. elli beşten yirmi yediyi çıkaralım. beşten yedi çıkmaz. O zaman komşuya gidip bir tane onluk alacağız. Burası beş, burayı yazdık. Komşudan da bir tane getirirsek burası on beş olur. Şimdi komşumuzda beş vardı. Bize bir tane verince artık dört kaldı. Artık on beş ile dördü kullanacağız. Burası beş iken on beş oldu. on beşten yedi çıkarsa sekiz kalır. dörtten iki çıkarsa iki kalır. Şimdi de altmıştan yirmi dördü çıkaralım. Sıfırdan dört çıkmaz. Buranın sıfırını hemen şuraya yazıp komşudan bir tane onluk getirelim. Burası on oldu. Komşumuzda da altı varken buraya bir tane verince beş kaldı. Şimdi ondan dört çıkarsa altı kalır. beşten iki çıkarsa üç kalır. yetmiş sekizden on dokuzu çıkaralım. sekizden dokuz çıkmaz. Hemen sekizimizi buraya yazacağız. Komşudan bir tane buraya getirip sekizi on sekiz yapacağız. yediden bir tane onluk buraya gelince yediden de altı kaldı. on sekizden dokuz çıkarsa dokuz kalır. altıdan bir çıkarsa beş kalır. yirmi beşten on sekiz çıkaralım. beşten sekiz çıkmaz. Hemen beşimizi yazdık. Komşudan bir tane buraya getirdik. Komşumuzda da iki varken bir tane buraya verdiği için bir kaldı. on beşten sekiz çıkarsa yedi kalır. birden bir çıkarsa sıfır kalır. kırk altıdan on sekiz çıkaralım.
altıdan sekiz çıkmaz. Hemen komşuya gidip altının yanına bir tane onluk getiriyoruz. Burası artık on altı oldu. Komşuda da dört tane vardı. Bir tane buraya verince komşuda üç tane kaldı. on altıdan sekiz çıkarsa sekiz kalır. üçten bir çıkarsa iki kalır. yirmi dörtten on altı çıkaralım. dörtten altı çıkmaz. Artık ne yapacağımızı iyi biliyoruz. Hemen dördümüzü buraya yazıp komşudan buraya bir tane getiriyoruz. Komşumuzdan da bir tane kaldı. on dörtten altı çıktı. sekiz kalır. birden bir çıktı. sıfır kalır. Şimdi yetmiş ikiden otuz altıyı çıkaralım. ikiden altı çıkmaz. Hemen komşudan bir tane buraya getirdik. ikimiz artık on iki oldu. Komşuda da altı kaldı. on ikiden altı çıkarsa altı kalır. altıdan üç çıkarsa üç kalır. seksen birden kırk üç çıkaralım. birden üç çıkmaz. Hemen komşuya gittik. birin yanına bir tane onluk getirdik. Burası on bir oldu. Komşuda da sekiz tane vardı. Bize bir tane verince yedi tane kaldı. on birden üç çıkarsa sekiz tane kalır. yediden dört tane çıkarsa üç tane kalır. Şimdi doksandan kırk beş çıkaralım. Sıfırdan beş çıkmaz. Sıfırımızı buraya yazıyoruz. Komşudan bir tane yanına getiriyoruz. Komşu bir tane verince sekiz kalır. ondan beş çıkarsa beş kalır. sekizden dört çıkarsa dört kalır. otuz yediden on dokuzu çıkaralım. yediden dokuz çıkmaz. yediyi yazdık. Komşudan bir tane onluk getirdik. Komşuda da üç tane varken şimdi iki tane kaldı. on yediden dokuz çıkarsa sekiz kalır. ikiden bir çıkarsa bir kalır.
yirmi birden sekiz çıkaralım. birden sekiz çıkmaz. Hemen birimizi yazdık. Komşudan bir tane onluk getirdik. Burası artık on bir oldu. Komşuda da iki tane vardı. Bir tane kaldı şimdi. on birden sekiz çıkarsa üç kalır. birden hiçbir şey çıkmıyor. O zaman bir kalır. elli dörtten on dokuz çıkaralım. dörtten dokuz çıkmaz. Hemen dördümüzü yazdık. Komşudan bir tane onluk getirdik. Burası artık on dört oldu. beş buraya bir onluk verdiği için dört olur artık. on dörtten dokuz çıkarsa beş kalır. dörtten bir çıktı, üç kalır. on ikiden beş çıkaralım. ikiden beş çıkmaz. ikinin yanına hemen bir tane onluk getirdik. Burada sıfır kaldı. on ikiden beş çıkarsa yedi kalır. E sıfır kalmış. sıfırı da buraya yazsak da olur, yazmasak da olur. Başa sıfır yazmaya gerek yok. yirmi dörtten on yedi çıkaralım. dörtten yedi çıkmaz. Hemen dördümüzü yazıp komşudan bir tane onluk getirdik. Burası on dört oldu. Komşudan da bir tane azaldığı için bir kalır. on dörtten yedi çıktı. yedi kalır. birden bir çıktı. sıfır kalır. seksen üçten on yedi çıkaralım. üçten yedi çıkmaz. Hemen komşudan bir onluk getirdik. Komşuda sekiz vardı. Bir onluk buraya verince yedi kaldı. on üçten yedi çıkarsa altı kalır. yediden bir çıkarsa altı kalır. doksan beşten yirmi dokuz çıkaralım. beşten dokuz çıkmaz. Hemen bu beşi bir onluk getirerek on beş yaptık. dokuzda da bir çıktığı için sekiz olur burası. on beşten dokuz çıkarsa altı yapar. sekizden iki çıkarsa yine altı yapar. Şimdi de altmış ikiden yirmi beş çıkaralım.
ikiden beş çıkmaz. Hemen ikinin yanına komşudan bir onluk alıp burayı on iki yaptık. Komşumuz altı iken bu sefer beş oldu. Çünkü bir tane onluğu komşusuna verdi. on ikiden beş çıkarsa yedi kalır. beşten iki çıkarsa üç kalır. yetmiş dörtten elli beş çıkaralım. dörtten beş çıkmaz. dördümüzü hemen komşudan bir onluk alarak on dört yaptık. Komşumuzda da altı kaldı. on dörtten beş çıkarsa dokuz kalır. altıdan beş çıkarsa bir kalır. Sevgili öğrencilerim, bugünlük de bu kadar. Yeni bir derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.